Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte Starbucks kurabiyesi yapacağım. Ben de ilk defa yapacağım. Bakı, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hadi hep birlikte yapmaya başlayalım. İlk olarak oda sıcaklığında beklettiğim tereyağını atıyorum arkadaşlar. yüz elli gram gibi bir tereyağı kullandım. Ve <clears throat> pudra şekeri kullanıyorum arkadaşlar. Pudra şekerini iki parmak eksik bardak ölçüsüyle kullanmalısınız. Şimdi bunları birazcık elimle karıştıracağım erimesi için. Aynı zamanda siz çırpıcı da kullanabilirsiniz. Ben daha iyi yoğuşması için şöyle elimle karıştıracağım arkadaşlar. Umarım güzel bir tarif olur. Size de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar daha rahat görebilmeniz için sizi doğru bir açıya aldım. Şimdi tekrar anlatıyorum. Ve pudra şekerini de karıştırdım. Karıştırdığımın üstüne iki yumurtanın akın iki yumurtanın sarısını ekliyorum arkadaşlar. Tekrar karıştırıyorum. İyice erimesi lazım bu arada. Şöyle göstereyim size. Ve, ve içine bir tatlı kaşığı tarçın, bir hamur kabartma tozu, bir ve bir şekerli vanilin koydum ve hepsini karıştırdım. Şimdi onları da içine aktaracağım. Yalnız tarçının kokusu o kadar güzel geliyor ki arkadaşlar. Ve karışım gerçekten güzel olacak. Hem içinde bol ceviz ve bol damla çikolata olacak. Güzel olacak. Ve bir su bardağı unumu ekliyorum arkadaşlar. Ee, alabildiğince un ekleyeceğim. Fazla da un eklememeye çalışıyorum. Çünkü tarifinde fazla un yok. Böyle yavaş yavaş aktarıyorum. Eğer yetmezse yine koymayı.
Bu yoğurma yeter. Şimdi üstüne birazcık fındık veya ceviz katacağım. Ee, siz, ben fındık katıyorum evde ceviz olmadığı için. Siz fındık katabilirsiniz. Ve ezdiğim bitter çikolataları katacağım. Aynı zamanda damla çikolata da katabilirsiniz. Çikolataları çok ezmiyoruz arkadaşlar. Çok ezince kötü oluyor. Yağlı kağıdın üstüne alacağım. Bunu bir şekil vereyim. Hemen göstereceğim size. İyice streç filmleyeceğim bunu. Ve buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buzluktan çıkardım. Kurabiyemi keseceğim ve fırına atacağım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Gerçekten. Kokusu buradan çok güzel geliyor ama bakalım nasıl olacak. Hemen şöyle kesiyorum. Dağılmasın keserken. Kokusunu yazsanız inanın yani. Şimdi bunların hepsini fırına atacağım. Evet, bir tepsiye aldım arkadaşlar. İçine yağlı kağıt serdim. Şimdi bunları alacağım hepsini. Fırına atacağım. Siz de fırına atın ve on beş dakika, en fazla yirmi dakika bekletin arkadaşlar. Çünkü yirmi dakikadan sonra yanabilirler. Dikkat edin. Böyle bile yiyebilirim. Öyle söyleyeyim size. O kadar güzel geliyor ki kokusu.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen. Şimdi bunları fırına atıyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Kurabiyem oldu. Fırından çıkarttım. Sizler için bir servise aldım arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğim. Tadına bakacağım. Eminim ki çok güzel olmuştur. Benimki biraz pembeleşmiş. Bayağı biraz durdurdum onu. Siz pembeleşmeden de alabilirsiniz. Hatta üzerine pudra şekeri bile serptim arkadaşlar. O zaman hepimize afiyet olsun.